Fluence'te sen orada bassaydın içeride tarıl tarıl <laughs> 1.5 DCI traktör gibi öterdi Semih'ciğim. Ah be Semih'ciğim.
Emre'cim şimdi arabayı değiştirdik diye de plans kötülemeyelim ya.
Semih'ciğim sen de var ya vallahi Insignia aldın.
Göz ağrımız o bizim.
Oturuşun bile değişti, ben sana söyleyeyim Semih. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Semih videoyu çok fazla trollediği için arkadaşlar kaydı 10. tekrardan başlatışım. Şimdi Semih'i tanıyanlar vardır arkadaşlar. Kanalımıza hep Fluence'de konuk olmuştu.
Evet.
Bugün bambaşka bir arabayla konuk oldu. Semihler arkadaşlar Insignia almışlar. Şimdi ben daha öncesinde Insignia videosu çekmiştim ama bu Insignia daha güncel.
Bu çok başka.
<laughs> Bu biraz daha başka. Bu Insignia hem daha güncel bir Insignia arkadaşlar, hem de aynı zamanda bir vlog tarzında bir video olacak. Semih'e Fluence'den sonra Insignia'nın nasıl hissettirdiğini soracağız. Birazcık Insignia'dan bahsedeceğiz. D segmentinde nasıl bir araba olduğundan bahsedeceğiz. Bu arabanın önceki Insignia'dan farkı, bu araba arkadaşlar 170'lik daha güncel olan modeli. Detaylarını ben size videoda elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan şöyle Insignia'mızın yanına doğru geçelim. Yaptın mı son kontrollerini?
Yaptım yaptım. Çiçek gibi hazır tertemiz.
<laughs> Arkadaşlar karşınızda araba arkadaşlar ne yazık ki şu anda birazcık pis.
Çektim.
Pis olmasının sebebi tamamen spontane gelişti. Semihler arabayı çok yeni aldılar. Vaktini ayırdı. İşinin gücünün arasında Insignia ile kanala konuk olmak için ikna ettim kendisini. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Araba birazcık kirli. Yıkamaya vaktimiz olmadı. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar ben daha öncesinde bildiğiniz gibi Cihan abiyle beraber kanalda iki tane Insignia videosu çekmiştim. O Insignia'nın farkı neydi? O Insignia, bu arada Giulietta'ları da çok seviyorum. Abi Giulietta güzel araba ya. Arkadaşlar o Insignia 2012 model manuel 1.6 turbo 180 beygirlikti ve aynı zamanda Sport Tourer'dı. Yani Station Wagon'du. Station Wagon dediğimi duysa Cihan abi kızar. Orası ayrı bir konu. Ama arkadaşlar bu araba sedan bir Insignia, 2014 model, 2015 trafiğe çıkışlı, Cosmo paket ve motoru arkadaşlar 170'lik. Şimdi o arabayla farkı ne? Şanzımanı da aynı zamanda otomatik. 6 ileri tork konvertörlü bir şanzımanımız var. O araba manuel 180 beygirlikti ve Sport Tourer'dı. Aynı zamanda 10 beygir bu arabadan daha güçlüydü. Bu arabanın torku ondan daha fazla. O 230 Nm'ydi. Bu araba arkadaşlar 260 Nm. Arabayı kullanırken bütün teknik detaylarını ben size vereceğim. Şöyle isterseniz Insignia'nın etrafında bir dolaşalım. Tasarım olarak Insignia benim gerçekten sevdiğim bir araba. Yani D segmentinde heybetli duran bir araba. Çamurlukları vesaire bakın geniş geniş. Ben bu arabayı genelde bir deniz canlısına benzetiyorum. Biraz böyle bir balina hissiyatı veriyor. Belgesellerde izlemişsinizdir arkadaşlar. Katil balina tipi var bu arabada. O yüzden mesela ben bu arabaya beyaz rengi falan da çok fazla yakıştırıyorum. Sence de benzemiyor mu kanka? Sen değil mi?
Sen söyleyince dikkat ettim yani.
Bir böyle bir katil balina, orkaya benziyor ve Yani bence Opel'in gerçekten üretmiş olduğu en güzel arabalardan bir tanesi. Insignia'yı çok seviyorum. Yeni kasalarını da çok merak ediyorum. Hiç kullanma fırsatım olmadı. Farlarımız gördüğünüz gibi mercekli. Şimdi bu araba Cosmo paket arkadaşlar. Cosmo pakette neler var? Mesela ön taraflarda park sensörlerini görebilirsiniz. Bu jantlar bu arabaya yakışıyor. Michelin Primacy 4'ler varmış üstünde. Bazı eksik bulduğum yanları var ama yine güzel diyebileceğimiz bir lastik. 245 45 18 ebadında jant lastik kombinasyonumuz var. Insignia arkadaşlar D segmentinde sportifliğiyle ön plana çıkan bir araba olduğunu düşünüyorum. Sürüş dinamikleri, süspansiyon yapısı, arabanın üstünde böyle tatlı bir gerginlik oluyor genelde. Önceki kullandığım Insignia'larda hep öyleydi. 18'lerle beraber ya bu arabanın ben gerçekten çok güzel yol tutacağına inanıyorum. Şöyle bir arkasına doğru geçelim. Boyutları 4.8 metrenin daha üstünde bir boyutu var. Yani 5 metreye yakın bir boyu var bu arabanın. D segmentinin gerektirdiği yol mu vereceğiz? Evet arkadaşlar, bir yol verdik. Normalde çok fazla gelen giden olmaz buraya ama şansımıza arabalar geldi. D segmenti bir sedanın gerektirdiği, vermesi gereken heybete sahip olan bir araba olduğunu düşünüyorum. Gerçekten uzunca bir araba. Bu araba genellikle nelerle kıyaslanabilir? İşte Mondeo ile kıyaslayanlar oluyor. Passat'la kıyaslayanlar oluyor. Rakiplerinin kesinlikle altında kalan bir araba olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası ben Mondeo'yu da çok fazla merak ediyorum. Eğer denk gelirse bir Mondeo videosu yapmayı da gerçekten istiyorum. Arkada mesela bakın burada geri görüş kameramız var ama R'ye taktığımızda kamera açılmıyordu.
Şeyden dolayı çünkü.
Ekran değiştiği için mi?
Aynen.
Arkadaşlar arabanın içerisinde bir ekranımızda bir değişiklik olmuş. O yüzden geri görüş kamerası çalışmıyor. Ama arkalarda bakın yine park sensörlerimiz var. Hazır arkadan başlamışken şöyle anahtarsız giriş ve çalıştırmamız var. Dört kapıyı da anahtarsız bir şekilde buradan böyle açabiliyorsunuz. Şimdi bu arabanın D segmenti olduğunu gösteren detaylardan birazcık bahsedelim. Bakın burada makam perdelerimiz var. Makam perdelerimiz var. Arabanın arkası, ya bu arabada şöyle bir durum var. Mesela Passat'a göre iç hacim olarak bana daha dar geliyor kanka bu araba. Öyle bir durum var. Cihan abinin Insignia'da da bunu söylemiştim. Ya yeterli değil mi? Yeterli. Konforlu, geniş bir araba ama hani Passat'ın artısı ne dersen
Arka koltuk. <laughs> Özellikle şoförün arkası çok dar.
Evet ama mesela şimdi bu arabada aynı zamanda konforlu iniş biniş özelliği var arkadaşlar. Arabayı stop ettiğinizde, kapıyı açtığınızda sürücü koltuğu geriye geliyor daha rahat bir şekilde inebilmeniz için. O yüzden şu anda burası ekstra dar gözüküyor. Biz şöyle bir sağ arka tarafından bir oturalım ya. Semih Bey bize bugün bütün şıklığıyla yardımcı oluyor. Evet.
Estağfurullah kardeşim.
Dizlerim ön tarafa değmek üzere. Bu koltuklar birazcık geride. Şimdi Semihler ailecek birazcık böyle yapılılar. Boylu poslu, iriceler.
Her videoda da bundan bahsediyoruz.
Evet, her <laughs> videoda bunu söylüyoruz. O yüzden koltukları genelde birazcık geride oluyor. Yani sürücü koltuğu ve yolcu koltuğu çok gerideyken yine burada yaklaşık bir parmak, iki parmak boşluk kalıyor.
Baş mesafesi nasıl?
Baş mesafesi güzel mesela, bir sıkıntı yok. Ya arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Boyut anlamında D segmentinin gerektirdiği şeyleri yapıyor ama rakiplerinden biraz daha dar hissettiriyor. Öyle bir durum var. Arkada bakın koltuklarımız böyle yarı deri. Kaliteli koltuklarımız var.
Şöyle burayı indirdiğimizde iki tane bardaklığımız var. Burası ekstra açılıyor. Aynı zamanda yine bakın buradan bagaj kısmına da ulaşabiliyorsunuz. Aslında bunun olayı buradan kayak takımları koyabilmek için tasarlanmış. Semih de makam perdesini kırdı galiba. <laughs> Şöyle isterseniz ön tarafa doğru geçelim. Arkada mesela kapıların üstleri yumuşak. Derilerin kalitesi gayet iyi. Araba segmentinin gerektirdiği çoğu şeyi yapıyor. Bakın bu kol dayadığınız yerdeki derilerin hissiyatı güzel. Herhangi böyle bir trim sesi, çıtırtı çuturtu gelmiyor arabanın sağından solundan. Yani kullanırken de bu arada araba diri hissettiriyor. Kaliteli bir araba kullanıyorum hissini kesinlikle veriyor. Bagajı 500 litre. Bagaj müsait mi?
Tabii tabii Emre'cim, sana her şey müsait.
Anahtardan bagaj açma var mı?
Var.
Var mı? Anahtardan aç bakayım.
Gösterelim hemen. <laughs> Yok galiba.
Yok, basılı tut. Heh. <laughs> Evet. Arkada şunlar olta takımı mı onlar?
Biraz dağınık. Eski FLUENCE'in şeylerini aldık ya. Hangisi?
Orada oltayla alakalı bir şey mi var?
Yok oğlum, silecek mi?
Ha, başka bir şey silecek mi o?
<laughs>
Arkadaşlar Semih balık tutmayı çok sever de o yüzden dedim. Hacim olarak sınıfının gerektirdiği şeyleri yapıyor. Ama dediğim gibi rakiplerinden biraz daha eksik kaldığı noktalar oluyor hacim anlamında. Bak bagaj ne kadar bagaj kapağı ne kadar küçükmüş ya. Burada yine böyle bir yalıtımımız var bagajın arkasında.
Şu ağzı biraz dar sanki, değil mi Emre?
Değil mi? Evet. İşte o tasarımdan kaynaklanıyor biraz. Balina formu dedik ya, balinaların da ağzı öyledir Semih'ciğim, sen bilmezsin. <laughs> Şöyle bagajımızı kapatalım. Bak buradan kapat diye tutma yeri yapmışlar Semih. Böyle elini buralara koyup kirletme diye kardeşim.
Tam açamıyorum.
Tamam.
Sen de öyle.
<laughs> İşte ben sana göstermek için kendimi feda ettim. Motoruna da bakalım. Tek kademe olarak açılıyor kaputumuz. Kaput da mesela kısa. Fark ettin mi? Şöyle ön tarafa doğru çok gelmiyor. Bunun avantajı ne? Kaza falan yaparsan mesela kaputun hasar görmesi daha düşük bir ihtimal. Açabilirsen. <laughs> Dur dur bekle, bana bırak.
Mandalı bıraktım ama bir şey yapmıyorum. Heh.
Şu yana doğru çekmek gerekiyor. Arkadaşlar 1.6 turbo benzinle 170 beygirlik motorumuz.
Ben de ilk defa görüyorum.
Semih de ilk defa görüyor. Arabayı yeni almışlar. Bak burada hangi tip yağı kullanılması gerektiğini yağ kapağının üstüne yazmışlar. Bu güzel. Ya arkadaşlar bu arabalarda şöyle bir durum var. Bu 1.6 turbo benzinli Opel motorları için genellikle hassas oldukları söylenir. Ama biz Cihan abiyle bu araba hakkında çok fazla sohbet ettik. Kendisi gerçekten 1.6 turbo hakkında çok fazla bilgiye sahip. Bu arabaların LPG'yi çok fazla sevmediğini söylüyor. Yani LPG kesinlikle bu arabaya uygulanmaması gerektiğini söylüyor. Bir de gerçekten önerilen yağı kullanılması gerektiğini ve bakımlarına, periyodik bakımlarına gerçekten çok dikkat edip özenli bir şekilde yapılması gerektiğini söylüyor. Eğer bu arabayı fabrikanın önerdiği şekilde kullanırsanız kolay kolay sorun çıkartacak bir motor olmadığından bahsediyor ama bizde genellikle LPG takıldığı için ve bu tarzda şeylere çok fazla dikkat edilmeden kullanıldığı için bu motorlar problem çıkartabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bir 1.6 atmosferik Japon arabasının motoru gibi bu arabayı böyle hani bakımını aksatayım, rastgele kullanayım, işte yağını kafama göre koyayım derseniz bu araba sizi üzer. Bir Japon arabasında böyle bir şey yaşamazsınız.
Ya yine yaşayabilirsiniz de çok daha sonralarda yaşarsınız problem. Ama ilgisiz kalmaya ve bakımsız kalmaya ya da yanlış bakıma tahammülü olmayan bir motor. Öyle söyleyeyim. O yüzden bu arabanın motoruyla ekstra ilgilenmek ve istediği şeyleri ona vermek gerekiyor. Dikkat edilmesi gereken şeyleri yaparsanız uzun ömürlü olduğunu söylüyorlar. Kaputumuzda amortisörümüz de var. Burada yalıtım malzememiz de var. Yalıtım konusunda motor sesi gayet güzel. Hadi bakalım. Yolda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi içeriye geçerken şöyle arkadaşlar. Koltuklarımız elektrikli gördüğünüz gibi. Aynı zamanda hafızalı koltuklarımız var. Sadece şöyle bir detay var. Bu konforlu iniş binişte kapıyı açtığınızda bu koltuk geriye gidiyor ama binip çalıştırdığınızda tekrardan öne gelmiyor. Onu sen buradan hangi hafızadaysan ona basıp eski haline getirmen gerekiyor. Bu mesela bana biraz tuhaf geldi. Onun haricinde elektrikli katlanır aynalarımız var. Şöyle içeriye doğru binelim. Şu an bak ne kadar gerideyim. Bak ayağım pedalı yetişmiyor. Benim boyum 1.82 arkadaşlar. Ayaklarım pedalı yetişmiyor şu anda. Koltukların ne kadar geride olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Bu arada yola çıkmadan önce arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Siz destek oldukça ben daha güzel videolar çekmeyi imkan sağlamış oluyorum. Destek olanların elleri dert görmesin. Hepinize iyi pazarlar diliyorum şimdiden. Yolda görüşürüz. Şöyle çalıştıralım. Gayet güzel çalıştı. Gördüğünüz gibi çok sessiz. Pürüzsüz çalışan bir motor. Yani ben bu motorun çalışma karakterini seviyorum. Devirlenme karakterini seviyorum. Ama bu motor bir önceki nesline göre, yani 180'liğine göre biraz daha farklı olduğunu söyledi Cihan abi. Öncesinde onunla birazcık konuştuk. Bak sesi de güzel. Yani TSI'dan çok daha güzel bence sesi. Şimdi şuradan koltuğumuzu şöyle Ali amcanın konumunu alayım. O <laughs> biraz daha bana uygun. Arkadaşlar koltuğun, yani elektrikli koltuğun ayarları çok güzel. Belinizi, baldırınızı, istediğiniz her ayarı yapabiliyorsunuz. Bel destek ayarını da yapabiliyorsunuz.
Masaj mı yaptırıyor kendine? Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oğlum güzel, bayağı hakikaten çok iyi ayarlayabiliyorsun. Aynen bak burada sürgülü kapağımız var. Şurada bir gözümüz daha var. Torpidosunun içi kaplı. Kapıların içinde kap yok ama.
Burada yok ama galiba değil mi? Mesela Fluence'de vardı burada. Tık yapınca gözlük şeyi vardı.
Yok, burada bir şey yok. Aynen ama burada biraz fazla sallanıyor değil mi?
Evet.
Biraz daha yaklaştıracağım kendimi yani. Full hakimiyet için. Evet, yola çıktık. Çok tatlı gaz emriyle arabayı böyle aynı senin dediğin gibi. Arkadaşlar Semih Fluence'den sonra ilk fark ettiği şey gaza çok fazla basmasına gerek kalmadan arabayı diyor rahatlıkla hareket ettirebiliyorum diyor. Fluence 1.5 dizeldi. 1.6 turboya geçince ilk hissettiği şey o olmuş.
Tabii araba gücünü hissettiriyor ya.
Ve gerçekten öyle. Hani böyle azıcık gaza dokunmam bu arabayı ilerletmesi için yeterli ki bu araba 1,5 tonun üstünde bir ağırlığı var bu arabanın. Ruhsatta da galiba
Bakalım hemen.
hemen bakın 1 ton 600 kiloya yakın bir ağırlığı vardı.
<laughs>
Yani çok hafif bir araba değil.
Yani yine D segmentindeki bir araba zaten hemen hemen böyle olur.
1.600.
1.600 değil mi?
Evet.
1.600 bir ağırlığa göre alt devirlerde böyle hani arabayı rahat yürütebilmesi güzel. Bir önceki motora göre, yani 180'liğine göre bu arabanın torku biraz daha fazla. O 230 Nm. Bunda 260 Nm tork var ve büyük ihtimalle beygir ve tork eğrisini biraz daha farklı ayarlamışlar bu arabada. Önceki daha böyle devirlenme karakteri, yani önceki daha devirli kullanılmayı seviyordu. Bu arabada arkadaşlar alt devirlerde de bu arabayı daha rahat yürütebiliyorsunuz. Şimdi bu 170 beygir dediğim gibi paketimiz Cosmo. Cosmo paket olduğunu dışarıdayken söylememiştik. Keşke söyleseydik. Cosmo paket, yani dolu bir araba arkadaşlar. Bunların bir de Cosmo'nun üstüne cam tavanlı bir şekilde, sunrooflu bir şekilde alabiliyorsunuz. Ama dolu bir Insignia ile beraberiz. Sadece şu ortadaki ekran bir işlem görmüş, değişmiş sanırım. O sizi yanıltmasın. İçeride nelerimiz var? İşte hız sabitleyicimiz var. Ondan sonra kendiliğinden kararan dikiz aynamız var. Ne bileyim, yokuş kalkış desteğidir, elektrikli aynalarıdır, elektrikli koltukları. Dönemine göre, çünkü bu araba 2014 model. 2014 model bir arabayı düşündüğümüzde o dönemin gerektirdiği, yani 10 senelik araba bu. 10 sene öncesinin gerektirdiği temel ihtiyaçları kesinlikle veriyor donanım olarak. Ya bu arabanın ben kendi sınıfında, yani D segmentinde en çok öne çıkan noktasının kesinlikle sürüş hissiyatı olduğunu düşünüyorum. Bir tek Mondeo'yu kullanmadım. Mondeo'yu çok fazla merak ediyorum. Sadece Passat kullandım. Yok, Passat kullandım. 508 kullandım bu sınıfta. Bir de Insignia kullandım daha önce. Yani Insignia gerçekten bir sürücü arabası. Yani bu arabayla hem istediğin zaman böyle konforlu seyahat edebiliyorsun, hem de istediğin zaman gerçekten performanslı, keyifli bir sürüş yapabiliyorsun. Özellikle virajlarda öyle. Bakın hiç gaza böyle fazla basmadan 130'a kadar gayet güzel bir şekilde geldi. Arabanın dengesi çok güzel. Yani sürüş karakteri gerçekten çok güzel bu arabanın. Ben çok seviyorum. Hiç korkutmuyor. Virajlarda çok güvende hissettiriyor. Cihan abinin araba tabii bir de Sport Tourer'dı. Yani Station'dı. O arabayla arasında belki sürüş karakteri olarak fark olabilir. Ama genel olarak şasi olarak çok güzel hissettiriyor. Fluence'den sonra ilk hissettiğim performans oldu kanka, ama başka şeyler de hissetmişsindir.
Kesinlikle.
Bak bu arabada hiç trim sesi yok mesela.
Ses yok. Ayrıca içeriye de ses almıyor fazla. Fluence biraz ses alıyordu. Sürüş esnasında içeriye ses alıyor. Bunda öyle bir şey almadım.
Bu almıyor.
Bu daha sessiz. Performansı güzel.
Daha konforlu.
Tabii canım.
Ki mesela bu segmentinde böyle birazcık gergin olan bir arabadır. Yani böyle süspansiyonlarında hafif bir gerginlik vardır ama işte o gerginliği kaliteli bir şekilde veriyor bu araba. Yani bu ne demek oluyor? Hem sana konforlu bir sürüş veriyor hem de aynı zamanda sportifliği aynı anda verebiliyor. Benim aslında en sevdiğim kombinasyon bu. Bunda mesela öncekine göre kadranlar daha farklı. Hem dijital kadran var hem analog var. Hayalet ekran diye geçiyor.
Kadranları çok okunaklı, çok güzel. Bak lastik basınçlarını gösteriyor. KPA cinsinden gösteriyor. Güzel. 4 lastiği de ayrı ayrı basınçlarını görebiliyorsun mesela. Bak kalan yağ ömrünü gösteriyor. Ortadaki ekran işlevselmiş ya. Tam böyle güneşe denk geldik. Kamerada gözükmüyordur büyük ihtimalle ama %67 diyor yağ ömrüne. Bakayım daha başka neler varmış menüde. Ha, bu kadarmış. Ortalama yakıt tüketimi 9.6 diyor. Yani şehir içerisinde arkadaşlar böyle dur kalk trafikte soğuk motorla kısa mesafelerde gidiyorsanız bu araba evet 9-10 litre arasında yakıyor. Ama böyle biraz yolunu bulursa arabayı yakıtırsanız yakıt tüketimini düşürebiliyorsunuz bu arabada. Biraz da böyle sakin kullanırsanız. Yani trafiği çok fazla sevmiyor bu motor. Şanzımanımız dediğim gibi tork konvertörlü 6 ileri. Bak buradan ne güzel geçiyor Semih. Bak. Bak gaz kesmeyeceğim. Bak. Bir de araba uzun ya. Uzunluğuyla beraber gövdesiyle de sönümlüyor. Tam istediğim kombinasyon bu ya. Böyle tatlı gerginlik ve konfor. Aynı anda kaliteli gerginlik benim arabaya dair özetim abi. Kaliteli gerginlik.
Satalım sana ya.
Yok ben istemiyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi gidelim bir performansına bakalım biraz. Sen şimdi daha bunun bakmamışsındır performansına doğru düzgün. Bir de bunlara LPG arkadaşlar, kimle konuştuysam, hangi Opelci ile konuştuysam bu 1.6 turboya LPG takmayın, benzinde binin diyorlar. LPG'yi çok fazla seven bir motor değil. Ben şu anda en çok bu arabanın bir öncekine göre motorunu merak ediyorum. Hani torku biraz daha fazla, beygiri bir tık daha düşük. Bir yerden bir trim sesimiz geliyor ama
Evet, bu nereden? Ben de ona bakıyorum şu an.
abi arabanın içinde çok eşya var. Arkadaşlar siz şimdi görmüyorsunuz ama biz çekimden önce sakladık onları. Şunun içinden falan da geliyor olabilir.
Niye böyle yaptı? Ha, dönüyormuş. Biz geçelim.
Bak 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 tutunamıyor ha. Bak görüyor musun?
Tutabilene aşk olsun ya. <laughs>
Ve ben gaza çok basmadım ha. Yani yarım gaz bile yapmadım. Bak direkt anladım farkı, biliyor musun? Öncekinde böyle değildi. Önceki düşük devirlerde çok daha lineerdi. Bunda biraz böyle alt devirlerde patlatma olayı gelmiş bu motorla beraber. Yani bu motorda yapılan güncellemeyle beraber alt devirleri çok daha fazla doldurmuşlar ama iyi bir lastik lazım, biraz patinaja kalıyor.
Lan lastikleri sanırsam 2020 idi.
Bir de arkadaşlar şimdi yağmur yağdı. Ormanlık bir yolda gidiyoruz. Gölgede kalan yerler böyle nemli, çok kaygan. Ön camı biraz küçük.
Biraz görüş alanı dar değil mi?
Evet yani ben her videoda söylüyorum bunu artık, hani devamlı tekrara düşüyormuşum gibi oluyor ama hakikaten Opel'lerde bir ben görüş hakimiyeti anlamında sıkıntı yaşıyorum biraz. Göğüs mesela böyle seni sarıyor. Tamam aslında güzel bir his. Kendini böyle kokpitte gibi hissediyorsun. Sarıyor, sarmalıyor seni ama görüş hakimiyeti olarak böyle bir kafayı uzatıp bakasın geliyor sağa sola. Bu büyük ihtimalle öncekinden daha az yakar. Yani 180'liğinden daha az yakar bu araba. Çünkü alt devirleri yani gaza gerçekten çok basmana gerek yok. Hemen alıyor götürüyor. Bir de bakın şurada ESP off tuşumuz var. Serbest mi kanka?
Sağ serbest.
Bir Opel'e bindiğinizde şu ESP off tuşunu görmeniz çok normal. Ve gerçekten kapatabiliyorsun bak şimdi. Şu an TC'yi kapattı. Dur. Uzun basılı tutacağız abi. Aynen bak şu an ESP kapalı, çekiş kontrol kapalı, ESP kapalı, her şey kapalı. Ya bir araba eğer size ESP'yi tamamen kapattırıyorsa yol tutuşuna gerçekten güveniyordur. Ben Opel'in kötü yol tutan bir arabasına hiç denk gelmedim. Ama biz yine de açalım şimdi Semih gerilmesin. Semih bir kasıldı yan koltukta.
Yok canım ya, alışkınız biz böyle kazadır, beladır.
<laughs> Güzel. Araba yere yapışıyor.
Ya gidiyor.
Yere yapışıyor abi. Sadece ben bu lastiklerin yapısını çok sevmiyorum. Biraz yumuşak bu Michelin Primacy 4'ler. Onu virajda hissediyorum ben o yumuşaklığını. Arabanın şasisinde en ufak bir esneme yok mesela, böyle viraja girdiğin zaman hiç hiç ürkütmüyor. Ama lastikler bir de tabii yıllanmış da yani. Kaç, 2020 miydi yani lastikleri?
27 lastikleri 20 ya da 21 olması o civarlarda.
20 mi? Yani 4-5 yıllık lastik. Bu arabanın yol tutuşuna kesinlikle güvenebilirsin kanka. Fluence gibi olmaz. <laughs> Fluence'de bazı kötü tecrübelerim var. <laughs> Bunda öyle olmaz. Bu araba gerçekten güzel yol tutar. Şasisi kalitelidir. Rigid bir şasisi var. Yani nasıl derler ona? Sağlam bir şasisi var. Hani esnemez çok fazla kolay kolay. Virajda mirajda araba böyle burkulmaz. Yola yapışır. <laughs> Hakikaten de öyle yani bu arada. Hani bu araba arkadaşlar Insignia yol tutuş konusunda benim gerçekten beğendiğim bir araba. Hafiften bir böyle oyuncu tarafı da var. Hani arkasını falan da böyle arada sırada oynatabiliyor. Opel'lerde aslında bu olan bir şey bence. Astra K'da da ben bunu yaşamıştım. Transporter ne kadar yavaş gidiyor ya. Biz şöyle soldan, burası müsait. Şöyle bir hızlandıralım bakalım. 100, 110, 120, 130. Bak rüzgar sesi arabada daha yeni yeni belli hale gelmeye başladı.
Evet. Kaçtan sonra oldu?
Sonra falan rüzgar sesini duymaya başladık. Ama o zamana kadar arabanın içinde belirgin bir rüzgar sesi yoktu. Bak yol sesi de mesela çok fazla yoktu arabanın içinde. Ya şöyle söyleyeyim. Mesela 110, 120, 130 normal otoban hızlarında arabanın içerisinde hafif bir ses var. Normal, hani çok fazla rahatsız etmeyen bir ses duyuyorsun. Ama o ses çok yüksek süratlere çıkmadığın sürece belirgin hale gelmiyor. Bu işte hep segment farkı. Fluence'te sen orada bassaydın içeride tarıl tarıl <laughs> 1.5 DCI traktör gibi öterdi Semih'ciğim. Ah be Semih'ciğim.
Emre'cim şimdi arabayı değiştirdik diye de Fluence kötülemeyelim ya.
Semih'ciğim sen de var ya vallahi Insignia aldın.
Göz ağrımız o bizim.
Oturuşun bile değişti, ben sana söyleyeyim Semih. <laughs> Vallahi bakışların değişti, böyle anlamlı anlamlı uzaklara bakıyorsun. <laughs>
Yok Emre, ben pek kullanmıyorum kanka bunu, biliyorsun beni.
Biliyorum ya.
Ben genelde benim köye düldülle geziyorum.
Ali amca genelde kullanıyor.
<laughs>
Ama performansını beğendin mi?
Beğendim tabii canım.
Orada genelde aynen.
Ona lafımız yok.
Yani o hızlara böyle 170 falan yapıyorsa araba iyidir. Sadece işte bak şunu fark ettim. Cihan abinin dediği gerçekten doğru. Kanka Cihan abinin arabası 180'lik çok daha fazla devir çevirmek istiyordu. Mesela o arabada 7200'e kadar araba çeviriyordu. Bunda tabii şanzıman da otomatik ama 6500 gibi falan atıyor vitesi. Hani o sevdiğim benim o devirlenme karakteri bu arabada değişmiş. Gayet güzel döndü. Bak bir de üst devirlere çıkınca böyle bir hırıltılı tatlı bir motor sesi var. Güzel araba ya. Insignia güzel arkadaşlar. Ne zaman binsem bu araba beni mutlu ediyor.
Direksiyon tokluğu nasıl?
İşte direksiyonun tokluğu da güzel. Mesela Astra J'de ya da Astra K'da, yani Astra bunun bir altı gibi düşün. C segmenti Opel kanka. Onlarda virajda böyle bir direksiyon hafifliyor gibi oluyor. Chevrolet Cruze'da da aynısı vardı. O da yine Opel temelli bir araba. Onlarda böyle virajda direksiyonda bir hafifleme gibi bir şey oluyordu. Bunda mesela olmuyor. Insignia'da olmuyor. Insignia'da direksiyon hep tok. Ha, yapay bir his gibi. Evet ama yine de tok olması güzel yani. Kaliteyle keyifli bir sürüşü aynı anda verebiliyor. Yani keyifli sürüş nasıl oluyor? Arabayı hissettiğin zaman oluyor. Bu arabada hem o hissi yaşayabiliyorsun hem de konforu veriyor. Ne kadar konforluysa o histen o kadar uzaklaşıyor, tamam mı arabalar? Insignia bunu yapabilen güzel arabalardan bir tanesi. Hem konforu hem de aynı zamanda o böyle dinamikliği sana veriyor kanka. Oturtturacaksın buna otobana, İzmir otobanında gideceksin kanka. Ya da ne bileyim Ankara'ya buradan. Ne oluyor ya? Yerde neler var böyle? Bak yolda alakasız şeyler var. Sanki bir arabanın kasasından bir şeyler düşmüş gibi. Önde bir F30 var Semih. Yer miyiz?
Parçalarız.
Bundan düşüyor bak onlar. Hep bu yola dökmüş.
F30'u pek umurunda olmadı sanki Emre. <laughs>
F30 bizi ciddiye almadı. Bizim seviyemize inmedi kanka. <laughs> F30 <laughs> efendiliğini bozmadı. Ben utandım zaten şu an. Yalnız F30'un önünde şu an karton var bir tane ha. Görebiliyor musun? Bak böbreklerin ortasında karton var.
Evet gördüm. Gördüm gördüm.
Tam ortasına saplanmış karton.
<laughs> Harbiden saplı.
Onu söylesek mi acaba ya?
Nasıl söyleyeceğiz ki? Işık kırmızı denk gelirse söyleriz de yeşil yanıyor.
Bu karton şeyden, o öndeki arabadan ona şey oldu. Geldi. Ha tamam, düştü şimdi. Bak yol da çok tatlı ilerliyor ya. Hafiften hem esniyor hem de aynı zamanda yola da yapışıyor. Yani aynı anda ikisini de verebiliyor. Hep de güneşe doğru gidiyoruz. Şeyi merak ettim. Dur bakayım. Şöyle manueli alalım. 6'ya atalım. Arkadaşlar 2000 devrin biraz üstünde 115 km hızla gidiyor. Devir oranları da güzel yani, uzun yola uygun. Bak bura biraz şeydir, keskindir. Gayet güzel.
Arkadaşlar, Insignia D segmentinde gerçekten kullanması çok keyifli bir araba. Yol tutuşuyla, devirlenme karakteriyle benim gerçekten sevdiğim bir araba. Rakiplerinden eksik kaldığı yönler yok mu? Bazı noktalarda var. Nedir işte yakıt tüketimi olarak mesela bu araba biraz fazla yakıyor. Yani bir TSI'ye göre kesinlikle daha fazla yakıyor. Ya da ne bileyim işte bir Passat'a göre iç hacim olarak falan bazen yetersiz kaldığı yerler olabiliyor. Ama nerelerde öne çıkıyor derseniz bence bu motor çok daha zevkli bir motor. Tamam, TSI de çok güzel. Ben zaten TSI'leri çok severim biliyorsunuz ama bu motorun devirlenme karakteri falan böyle hani yolda dip gaz yaptığınızda verdiği his bence çok daha keyifli. Bir defa sesi bile bence daha güzel. Bir de bu arabanın sürüş karakterinin içerisindeki o sportiflik hissi D segmentinde benim çok beğendiğim bir şey. O yüzden rakiplerinin yanında artıları eksileri bu şekilde sürmesi keyifli bir D segmenti otomobil arkadaşlar. Yeni motoruyla yani 180'likten 170'liğe geçtiğinizde de biraz beygir tork eğrisinde değişiklikler oluyor. Alt devirlerde daha canlı, üst devirlerde de öncekine göre daha az devirlenmek isteyen bir motor karakteri var. Ama bu bence yakıt tüketimi olarak daha artı olarak geri dönecektir. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.